İstanbul on sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Ali İhsan Horasan İstanbul'da trafik kazası geçirdi. Görev yaptığı dönemde çok sayıda FETÖ davasına bakan Horasan'ın ağır yaralandığı kazaya ilişkin soruşturma başlattı. Başkan ağır yaralandığı için yoğun bakıma alındı. Görev yaptığı dönemde birçok FETÖ davasına bakan İstanbul on sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Ali İhsan Horasan Başakşehir'de trafik kazası geçirdi. Horasan ağır yaralanırken Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı kazaya ilişkin soruşturma başlattı. Birçok önemli davaya bakan ve şu an İstanbul on sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı olan Ali İhsan Horasan geçtiğimiz gün trafik kazası geçirdi. Horasan Başakşehir Atatürk Bulvarı'nda ilerlediği esnada bilinmeyen nedenle ağaca çarptı. Kazada yaralanan Horasan hastaneye kaldırıldı. FETÖ tehdidi sebebiyle yakın koruma kararı bulunan Horasan'ın tedavisinin yoğun bakım ünitesinde devam ettiği öğrenildi. Kaza ile ilgili Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığında soruşturma başlattı. Ünlü ismin durumunun ağır olduğu ve yoğun bakımda tedavi gördüğü öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.